Selamlar Antik Anadolu izleyicileri. Bugün sadece Anadolu'nun değil, tüm dünyanın ekonomik tarihini baştan yazan bir yere gidiyoruz. Manisa'nın Sart kasabası yakınlarında Paktolos, yani Sart Çayı'nın bereketli kıyılarında yükselen Lidya Krallığı'nın başkenti Sardis. Her antik kent gibi Sardis'in de modern dünyaya yeniden merhaba deyişinin kendi hikayesi vardır. Bu hikaye, bir asrı aşkın bir süredir devam eden arkeolojik bir maceradır. Antik kaynaklarda adı sıkça geçen Sardis, on dokuzuncu yüzyıldan itibaren Avrupalı seyyahlar ve arkeologların ilgisini çekmeye başladı. İlk yüzey araştırmaları ve küçük çaplı kazılar şehrin yerini doğrulamakla kalmayıp, yerin altında yatan zenginliği de müjdeliyordu. bin dokuz yüz onlu yıllarda Princeton Üniversitesi Howard Crosby Butler önderliğinde Sardis'teki ilk büyük ölçekli kazılara başladı. Bu kazılar Artemis Tapınağı'nın devasa kalıntılarını gün ışığına çıkardı. Bu sadece bir başlangıçtı. bin dokuz yüz elli sekizden itibaren Harvard ve Cornell üniversitelerinin ortaklaşa yürüttüğü kazılar, modern arkeolojik metodolojinin tüm imkanlarıyla Sardis'i katman katman araştırmaya başladı. George M A. Anfman, Crawford H. Greenewalt Junior gibi isimler şehrin Lidya, Pers, Hellenistik ve Roma dönemlerine ait sırlarını çözdüler. Bu titiz çalışmalar sayesinde şehrin kronolojik yapısı ve kültürel evrimi netleşti. Bugün hala devam eden kazı ve restorasyon çalışmaları, Sardis'in geçmişini aydınlatmaya devam ederken, gelecek nesillere aktarılması için de büyük çaba sarf ediliyor. Lidya Krallığı'nın yükselişi doğrudan coğrafyasıyla ve doğal kaynaklarıyla bağlantılıydı. Sardis'in stratejik konumu ve altın zenginliği onu antik dünyanın en güçlü devletlerinden biri yaptı. Sardis, tarım için son derece verimli olan Gediz Ovası'nın merkezinde yer alıyordu. Bu krallığın gıda güvenliğini sağlarken aynı zamanda nüfus artışını ve ekonomik fazlalığı destekledi. Şehri ikiye bölen Paktolos, yani Sart Çayı, Lidya'nın asıl zenginlik kaynağıydı. Nehir, doğal bir altın-gümüş alaşımı olan elektrum cevherini taşıyordu. Bu nehir altını Lidya'ya eşsiz bir ekonomik avantaj sağladı ve efsanevi zenginliğinin temelini oluşturdu. Lidya, Ege kıyılarıyla Anadolu'nun iç bölgelerini birbirine bağlayan önemli ticaret yollarının kesişim noktasındaydı. Bu konum, Sardis'i sadece bir üretim merkezi değil, aynı zamanda canlı bir ticaret ve takas merkezi haline getirdi.
Şehrin üzerinde yükselen ve doğal olarak korunaklı Akropol, Lidya krallarının merkezi gücünü ve savunma stratejisinin kalbini oluşturuyordu. Bu tepeden tüm vadiyi kontrol edebiliyorlardı. Lidya Krallığı'nın insanlık tarihine en büyük armağanı kuşkusuz paranın, yani sikkenin icadıdır. Bu devrim, ticaretin ve ekonominin işleyişini sonsuza dek değiştirdi. Sikke öncesi dönemde ticaret ya takas ya da külce altın, gümüşün her işlemde tartılmasıyla yapılıyordu. Bu sistem değer belirlemede zorluklar, taşıma güçlüğü ve dolandırıcılık riski taşıyordu. Uluslararası ticarette büyük sorunlar yaratıyordu. Lidya Kralı Alyattes döneminde, bazı kaynaklar Giges ya da Ardis dönemine işaret etse de genel kabul Alyattes'tir. Milattan önce yedinci yüzyılın sonlarına doğru Sardis'te dünyanın ilk sikkeleri basıldı. Bu ilk sikkeler Paktolos'tan elde edilen doğal elektrum, yani altın gümüş alaşımından yapılmıştı. Üzerlerinde Lidya Krallığı'nı temsil eden hayvan figürleri, genellikle aslanbaşı ya da boğa bulunuyordu ve krallığın ağırlık ve saflık garantisi altındaydı. Sikke ticaretin hızını ve verimliliğini inanılmaz derecede artırdı. Değerin standartlaşması güvenli alışverişi mümkün kıldı ve uzak mesafelerde bile ticareti kolaylaştırdı. Bu Lidya ekonomisine sadece bölgesel değil, uluslararası alanda da muazzam bir ivme kazandırdı. Bu buluş, Arslantepe'deki bürokratik denetimin çok ötesine geçen gerçek bir ekonomik küreselleşmenin ilk adımıydı. Arkeolojik kazılarda Sardis'te sikke basımında kullanılan kalıplar, ocaklar ve metal işleme atölyelerinin kalıntıları bulundu. Bu kanıtlar, Lidya'nın bu teknolojideki liderliğini ve sanayileşmiş bir üretim prosesine sahip olduğunu gösteriyor. Lidya Krallığı'nın en parlak dönemi, efsanevi zenginliğiyle Karun gibi zengin deyimine ilham veren Kral Kroisos'un milattan önce beş yüz altmış beş yüz kırk altı yılları arasındaki hükümdarlığıdır. Kroisos, Lidya'yı ekonomik ve askeri gücün zirvesine taşıdı. Kroisos döneminde elektrumu saf altın ve saf gümüşe ayırma teknolojisi geliştirildi. Bu, dünyanın ilk saf altın, Kroisedat ve saf gümüş sikkelerinin basılmasına yol açtı. Bu saf sikkeler uluslararası ticarette Lidya'ya eşsiz bir güvenilirlik ve itibar kazandırdı. Kroisos, başkent Sardis'i daha da görkemli hale getirdi. Şehirde devasa yapılar, tapınaklar ve bir saray kompleksi inşa edildi. Herodot'a göre Kroisos'un hazineleri akıl almaz boyutlardaydı ve o dönemde bilinen en zengin kişiydi.
Kroisos muazzam zenginliğini sadece kendi lüksü için kullanmadı. Dönemin büyük tanrılarına, özellikle Delphi'deki Apollon Tapınağı'na yaptığı altın ve gümüş hediye sunumları dillere destandı. Bu hem dindarlığını gösteriyor hem de krallığının gücünü ilahi bir temele dayandırarak meşruiyetini pekiştiriyordu. Bu dönemde Lidya Krallığı'nın kendi dili ve yazısı da kullanılıyordu. Lidya dili, Hint-Avrupa dillerinin Anadolu koluna aitti ve hieroglif Luice'den türediği düşünülüyordu. Sardis'te bulunan yazıtlar Lidya dilinin anlaşılmasına yardımcı oldu ve krallığın kültürel identitesinin bir parçasıydı. Sardis, sadece bir ekonomik merkez değil, aynı zamanda canlı bir kültürel ve sosyal yaşamın da merkeziydi. Efes Artemis Tapınağı ile akraba olan Sardis'teki Artemis Tapınağı, devasa boyutlarıyla dikkat çekiyordu. Bu İyon düzenindeki tapınak, Lidya'nın Helen dünyasıyla olan güçlü kültürel ve mimari etkileşimini gösteriyor. Tapınakta bulunan heykeller ve sunak kalıntıları Lidya'nın dini yaşamına dair ipuçları sunuyor. Kralların mezarları, Sardis'in batısında yer alan Bintepe, Lidya krallarının ve aristokrasinin devasa tümülüs, yani yığma tepe, mezar alanıdır. Anadolu'nun en büyük tümülüs alanlarından biri olan bu bölgede, Midas'ın mezarından daha büyük olduğu düşünülen Alyattes'in tümülüsü de bulunur. Bu mezarlarda bulunan zengin eşyalar, Lidya sanatının, mücevherciliğin ve öbürü dünya inancının inceliklerini gözler önüne seriyor. Lidya Krallığı, zenginliğini korumak için güçlü bir orduya sahipti. Özellikle süvari birlikleriyle ünlüydü. Sardis'in Akropolü, gelişmiş sur sistemleri ve savunma tuğleleriyle şehri düşmanlara karşı koruyordu. Lidya ordusunun askeri taktikleri ve silahları, Perslere karşı direnişlerinde kilit rol oynayacaktı. Sardis'in ana caddeleri, pazarları ve atölyeleri yoğun bir ticari aktiviteye ev sahipliği yapıyordu. Seramik atölyeleri, tekstil üretimi, metal işçiliği ve mücevherat şehir ekonomisinin önemli parçalarıydı. Kral Kroisos'un efsanevi zenginliği ve gücü aynı zamanda Lidya Krallığı'nın sonunu getirdi. Milattan önce beş yüz kırk yedi yılında o dönemin yükselen süper gücü olan Pers İmparatorluğu'nun kurucusu Büyük Kiros, Lidya'ya büyük bir sefere çıktı. Herodot'a göre Kroisos Perslere saldırmadan önce Delphi kahinine danıştı. Kahin, bir imparatorluğa saldırırsan büyük bir imparatorluk yıkarsın yanıtını verdi. Kroisos bunun Pers İmparatorluğu olacağını sanarak Büyük Kiros'a saldırdı. Ancak kehanetin yıkacağı imparatorluk kendi imparatorluğuydu.
Kroisos, Perslerle ilk muharebeyi kaybedince Sardis'e çekildi. Şehir Akropol'ün dik yamaçları ve kuvvetli sur sistemleriyle geçilmez sanılıyordu. Ancak Persler bir Lidyalı askerin düşürdüğü mihvedi almak için kullandığı gizli patiği keşfettiler. Bu kritik zayıf noktadan şehre sizen Pers askerleri Sardis'i şaşırtıcı bir şekilde ele geçirdi. Efsaneye göre Kroisos bir odun yığını üzerinde yakılmaya hazırlanıyordu. Ancak Büyük Kiros onu affetti ve kendi danışmanı yaptı. Kroisos'un hazinelerinin büyük bir kısmı ise Persler tarafından yağmalandı ve Pers İmparatorluğu'nun hazinelerine katıldı. Bugün Karun hazineleri olarak bilinen ve büyük kısmı Uşak Müzesi'nde sergilenen eserler, Lidya'nın bu zenginliğinin ve sanatının günümüze ulaşan en somut kanıtlarıdır. Lidya Krallığı'nın sona ermesiyle Sardis, Pers İmparatorluğu'nun önemli bir eyaleti ve kraliyet yolunun kilit bir durağı haline geldi. Pers hükümdarlığında da ticari ve stratejik önemini korudu. Milattan önce üç yüz otuz dört yılında Büyük İskender, Pers İmparatorluğu'nu yenerek Sardis'i fethetti ve şehri Helenistik kültürün önemli bir merkezi haline getirdi. İskender sonrası dönemde Seleukos Krallığı ve ardından Bergama Krallığı'nın kontrolüne geçti. Bu dönemde şehir Helen kültürüyle
Lidya ve Pers miraslarını harmanladı. Milattan önce yüz otuz üçte Roma İmparatorluğu'na dahil olan Sardis, Anadolu'nun en zengin ve en büyük şehirlerinden biri olmaya devam etti. Özellikle Roma döneminde şehir devasa yapılarla donatıldı. Şehrin sosyal hayatının kalbi olan bu devasa kompleks, dönemin mühendislik ve mimari harikasıydı. Dünyanın bilinen en eski ve en büyük antik sinagoglarından biri olan Sardis Sinagogu, şehrin çok kültürlü ve çok inançlı yapısının en güçlü kanıtlarından biridir. Şehrin ana caddeleri mermerle döşendi, etrafında dükkanlar, agoralar ve tiyatrolar yükseldi. Erken Hristiyanlık döneminde Sardis, İncil'de bahsedilen Asya'nın yedi kilisesinden biri haline geldi. Bizans döneminde de önemini korudu. Ancak zamanla yaşanan depremler, saldırılar ve ticaret yollarının değişmesiyle siyasi ve ekonomik gücünü yitirmeye başladı. Sardis'in hikayesi insanlık tarihi için eşsiz bir derstir. Burası paranın icat edildiği yerdi. Bu da ticaretin, zenginliğin ve uygarlığın gelişimini sonsuza dek değiştirdi. Kral Karun'un efsanevi zenginliği, aynı zamanda paranın ve gücün getirdiği hırsın ve kırılganlığın bir sembolü oldu. Sardis bize gösterdi ki en büyük zenginlikler ve en güçlü imparatorluklar bile zamanın, kaderin ve stratejik hataların karşısında duramayabilir.
Bu antik kent, Lidya'nın yenilikçiliğini, Perslerin gücünü, Hellenlerin kültürünü ve Romalıların ihtişamını barındırır. Antik Anadolu olarak bu kadim toprakların derinliklerine inmeye devam edeceğiz. Sizce paranın icadı insanlık tarihinin en büyük buluşu muydu, yoksa beraberinde getirdiği eşitsizlik ve savaşlarla bir lanet miydi? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derin dalışımızda görüşmek üzere, tarihle kalın.